Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Şunu baştan sana vereyim de. Zor zamanında ilaç gibi geldi, sağ ol.
Ya estağfurullah hocam, acelesi yoktu bunu söyledim. Ya biz bak bunun için buluştuysak çok ayıp edersin.
Yok, onun için buluşmadık. Benim senin yardımına ihtiyacım var Cihan. Bugün başıma bir olay geldi. Ben az daha ölüyordum. Bana güvenlik lazım. Senin bildiğin birileri vardır.
Var var, tanıdığım birileri var. Ben varım hocam.
Olur diyorsan.
Vallahi olurunu olmazını sen mi diyeceksin hocam? Ben biraz pahalıya patlarım, o doğru. Ama fiyat, performans, o meseleler senin meselelerin. Anlatıyordun derste.
Derslere girmiyordun ama o kadarını kapmışsın yani. Tamam.
Götür.
Tamam, yeter artık, daha da fazla.
Ya hoca sen bir derste bize bir şiir okumuştun bak. Neydi? Bu şey dediğin ders. Edebiyatı keşfedin, kendinizi bulun, e, ne istediğinizi bilin.
Edebiyatım edebiyatım değil ama sen kendini bulmuşsun. Burası kesin. <laughs> İşe yaramış yani anlattıkları. <laughs>
Ya öyle değil mi hoca? Bak biz yani fedai olduk ama okumuş fedai olduk. Bak okuyacağım gene şimdi. Hay Allah kardeşim. Bırak bırak. Dalgalar nasıl koşarsa çakıllı kıyılara, e, nasıl çakıllı kıyılara, ben, ben değil. S, e, gitti kafam. Neydi ya?
Dur dur dur. Bu İşaya Hoca'nın meşhur sorusu. Ben size bunu anlatmıştım değil mi? Derste. Oradan hatırlıyorsun.
Neydi, nasıldı?
Yine helal olsun, iyi hatırladın ha. Bak soru şöyle. Dalgalar hiç durmadan nasıl koşuyorsa çakıllı kıyıya, saatlerimiz de işte öyle ulaşmaya çalışıyor bitişe. Her biri kendinden önce gidenin yerini alıyor. İleri gitmeye çabalıyor hepsi. Birbiri ardına durmaksızın. Shakespeare'in bu sonesindeki zaman algılayışı Walrasçı genel denge modeline uyarlanabilir. Soru bu işte.
Ben uyarlayamam.
Allah rahmet eylesin.
Amin amin inşallah. Da şiir bana yetiyor hoca. Bak zaman geçiyor. Ömürler bitiyor. Ha. Nereden nereye?
Nereden? Nereye?
Hoca bu mesele senin oğlanın meselesi mi? Yoksa eski dostun mu? Yoksa karın mı? Yoksa o hatun meselesi?
Hem hepsi hem hiçbiri.
Dertler kervan kervan. Bir de hatun meselesi var ha.
Ya yok hatun meselesi falan, bırak ya.
Yok hatun meselesi falan. Nereden çıktı hatun meselesi? Ah be İrfan hocam be.
Nihal, ben bugün sana adam akıllı teşekkür edemedim. Sen bana hiç kimsenin yapmadığı iyiliği yaptın. Hiç kimse bana inanmazken sen inandın. Benim hayatımı kurtardın. Yani benim hayatımda masum ve güzel bir deniz var, bir de sen varsın. Sen bugün beni öyle ölümün içinden çekip alınca ben kendimi tutamadım. Sen çok güzelsin. Çok narinsin, çok güçlüsün.
Makarna atalı kaç dakika oldu?
Ee, bilmem, beş falan herhalde, niye?
Oho! Kaç beş ya? Hamur olmuş bu.
Ay ne bileyim, kafam gidik biraz.
Gidik gidik. Ya bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu kazayı anlattın yani.
Evet.
İrfan'ı arabadan çıkarmışsın falan.
Ee?
Ya işte o arada sanki küçük bir boşluk vardı böyle. Ne oldu o arada?
Ne olacak ya? Hiçbir şey olmadı. Ne olacak?
Ya abla yalan söyleme şimdi.
Allah. Allah Sedat komiserim duysa rezillik.
Ya bir dakika. Neyi duysa?
Aşkına hadi rendeler misin? Zaten hamur olmuş bu. Hakikaten ne çabuk. Çekil bakayım. Çek çek.
Ha bak. İşte bak. E insan da lafın üzerine arar.
Üf, aman ya Müge. Hakikaten domatesin kilosu kaç oldu diye beni arayacak yakında.
İrfan da arar elbet.
Keşke elimde sana verebilecek bir şey olsa. Ama bende sade acı var, keder var, gözyaşı. Keşke başka yerde karşılaşsaydık. Başka hayatlarda buluşsaydık.
Ben feleğe neylemişim aman, ben feleğe neylemişim. Beni her bahar ağlatır, beni her bahar ağlatır. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
<laughs> Sanki biri açacak. <laughs> Alo.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
<laughs>
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Hangisi ya?
Hocam. Hocam. Telefonunu düşürmüşsün ya.
Onun şarjı yok ya.
Ko <laughs> düşürmüşsün. Telefonun değil mi? Telefonun sonuçta.
Ben kapıyı açamadım. Bunlar çok birbirine benziyor.
Hocam. Bu senin ee, şeyin eski ee, karınla oğlunun yaşadığı ev. Bu ev nerede ya hocam? Neredeydi?
Ha bak. Ah. Bak orada bir tane ışık var. Gördün mü? Yüksek yani. Bak.
Hmm, hmm, hmm,
O var ya.
hmm.
Benim oğlumun odası.
Ay.
Oğlum. Ben şimdi girsem o odaya. Girsem yatağına oğluma, bir sarılsam ona. Böyle kıvrılsam, girsem odaya. Yatsam hiç derdim kalmaz var ya.
Ama sor. Yıldızlar mı daha uzak, eski hayatım mı?
En uzağa gençlik.
Ha?
Gençlik. En uzağına gidiyorsun, gidiyorsun orada gençlik. Sonra hayaller, geçmiş, aşk.
Ben neye dokunsam parçalanacak gibi geliyor bana. Bırak da içimde masum bir şey kalsın. O herkes gibi değil, o başka. Onun kalbini kırmaktan korkuyorum.
Ben de cırcır olacağım diye korkuyorum.
Ha?
<laughs> Hocam taş bu taş, soğuk taş. <laughs>
Taş.
Girelim eve girelim eve.
Ha?
Eve girelim artık.
Al sen gir. Ben beceremedim.
Merhaba.
Sen benden mi kaçıyorsun?
Ee, galiba, evet. Yani sana nasıl davranacağımı, ne söyleyeceğimi bilemiyorum Nihal. Ben öyle kadınlara kolay kendini açabilen bir adam değilim. Yani ne bileyim o gün kazadan sonra bir şey, yani öyle duygular hissedeceğimi de hiç düşünmemiştim. Yani senin aklını karıştıracak bir şey yaptıysam çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Bir şey olmadı ki. Şimdi biz bunları bıraksak asıl konumuza geri dönsek. Babil'de ne oluyor İrfan? Egemen bayağı korkmuş durumda. Senin bahsin geçiyor. En önemlisi benden ne saklıyorsun?
Ee, ben Babil'le ilgili bir dedikodu çıkarttım. Yarına kalmaz insanlar Babil'in kapısına dayanırlar, hazır ol.
Hazır ol. Neye hazır olayım? Sen niye bana söylemeden bir harekette bulunuyorsun? İrfan, ben senin tarafındayım.
Bilmediğin bazı şeyler var Nihal.
O zaman anlat da bileyim. Ben sana güvenerek bir yola giriyorum.
E belki de güvenmemen lazım o kadar.
Yani ne kim olduğumu biliyorsun, ne ne yaptığımı biliyorsun. Beni tanımıyorsun ki.
O zaman anlat İrfan, bileyim.
Babil bir saadet zinciri. Ben kurdum.
Ya İrfan Allah aşkına ne olursun.
E söylüyorum işte. Ben orada insanlara hayal sattım Nihal. Umutlarını çaldım, paralarını aldım, yalan söyledim. Bak senin bile ruhun duymadı. Senin gözünün önünde insanları dolandırdım ben orada. Sana bile yalan söyledim. Evet. Babil bir saadet zinciri. Ve İrfan Tuna Saygun kurdu. Olan bu. Anladın mı şimdi?
Ayşe? Ayşe? Ne oldu?
Bir şey yok.
Bir şey olmuş. Var sende bir haller.
Yok bir şeyim yok, iyiyim.
Ya anlatsana şunu işte, belli canı sıkkın.
Anlatarak geçecek bir şey olsa anlatırım zaten. Neyse benim yemek aram bitiyor. Görüşürüz.
Patron burada, merak etme bir şey olmaz, dur. Söyle ne oldu, kim üzdü seni?
Anlatmak istemiyor olabilir miyim acaba Hakan Bey? Kendime saklamak isteyebilir miyim? Ya niye bu kadar zorluyorsun, niye bu kadar üstüme geliyorsunuz anlamıyorum.
Belki sen de bana canın niye sıkkın diye sorarsın diye soruyorum. Bu kadar insanı bekleyemez miyim?
Haklısın, affedersin. Anlat.
Aç mısın? Bir şeyler yerken konuşalım mı? Önce sen.
Ben cevabımı alamadım ki. Önce sen.
Peki. Benim mesele ailevi.
Hı.
Annem sözünden çıkmayayım istiyor. Babam desen zaten ayrı. Bir türlü ne anama ne babama yaranamıyorum. Çok mu şey istiyorum bilmiyorum ama sadece ben ne yaşıyorum, içimde ne kopuyor bir görsünler istiyorum artık, anladın mı?
Ayşe ben ne dedim şimdi?
Hiçbir şey. Demedim bir şey. Yani ne bileyim sinirim bozuk biraz benim bu ara ya. Sen de şey falan deyince bir şey yok. Yok.
Affedersin. Ayşe ben böyle şeyleri hiçbir kadının yanında anlatmazdım. Seninle konuşunca böyle bir anda ağzımdan çıkıveriyor.
Yo ben seni anlıyorum. Vallahi. Yani ondan anlatıyorsun. Sevilmek istiyorsun. Duyulmak istiyorsun. Görünmek istiyorsun. Anlıyorum seni.
Nasıl olacak da bizi görecekler?
Hiç. Hiçbir şey yapmayacağız. Yani görmek istemeyenden daha kör kimse yoktur. Böyle bırakacağız. Kendi halinde. Artık ne oluyorsa olsun.
Ne halleri varsa görsünler, kendini yıpratma diyorsun yani ha?
Hı hı.
Peki bak oldu bu. Sıra sende.
Hı.
Kim üzdü seni?
Beni kimse, hiç kimse üzmedi beni. Eğer ben şu an üzülüyorsam bu benim karşımdakine yüklediğim anlamsız değerden kaynaklanıyor. Boş ver. Önemli bir şey yok yani.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Seni kim üzdüyse affedersin ama defolsun gitsin. Senin tek damla gözyaşına bile değmez. Hı.
on yedide her zamanki yerimizde.
Delirtmeye çalışıyor beni aptal. Delireyim ki hata yapayım.
Ne yapacaksınız? Gidecek misiniz buluşmaya?
Gitmeyeceğim tabii ki Demet. Niye gideyim buluşmaya? Bir karar verdim ben. Süleyman'la evlendim. Konu kapandı. Yok. Ben daha fazla drama, daha fazla entrika, daha fazla yüzleşme bunların hiçbirini çekemeyeceğim. Yetti oyun burama kadar geldi benim.
Kudret Hanım, yapabileceğim bir şey var mı?
Bak Selim Bey, sen burayı benim sayemde açtın. Ben burada bir daha canımı sıkacak birilerini görürsem bunu senden bilirim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Gidiyor musunuz buluşmaya?
Yok hayır, arkadaşımı arayacağım, evde duramıyorum demedim. Görüşürüz. Şöyle otur işte.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Kaç kişi olacaktınız?
Ee, iki.
Şöyle geçebilirsiniz, buyurun.
Tamam, mersi.
Ee, İlay Hanım,
Ha Selim Bey nasılsınız?
ee, orası rezerve efendim.
Tamam, dert değil. Şöyle geçelim, olur mu?
Maalesef orası da müsait değil. Aslında hiçbir yer müsait değil. Ee, Bunu ben size nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ama sizi ağırlayamayacağız.
Ne demek o?
Anlamadım.
<laughs> İlaycığım ne oluyor?
Anlamadım Selim Bey. Kudret Hanım'ın talimatı mı? Tamam, siz bir şey söylemeyin, yorumlayın, ben anladım. Gel Cansucuğum, biz çıkalım.
Ne biçim bir kadınmış öyle? Ne kadar ayıp.
Neyse. Gerçekten bilmiyorum artık. Ya kusura bakma Cansu, sana da çok mahcup oldum, utandım. Yani kusura bakmazsan bir dahaki sefer yapalım, olur mu? Benim tadım kaçtı iyice.
Saçmalama, sen niye özür diliyorsun? Kadın utanmaz. Tabii ki olur. Ne zaman istersen.
Şu taksiyi alabilir miyim?
Tabii tabii. Nereye?
Ya e, bir işim vardı halletmem gereken. Onu unuttum. Kusura bakma tekrar.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Boş mu?
Bismillah.
Seni tebrik ederim Kudret. Gerçekten. Tebrik ederim çünkü bizi restorana almadılar. Bravo. Artık ne yaptın, <laughs> müdüre ne söyledin, nasıl tehdit ettin bilmiyorum ama tebrik ediyorum seni. Bravo.
Lütfen. Bizde tehdit yok. Kendi özgür iradesiyle bir seçim yaptı.
Anladım. Peki. Bak istediğin kadar çirkinleş. Gerçekten. Ne istiyorsan yap. Ama ben gerçekten sana ayak uyduramam. Yani çabalarım bunun için. Ama bu kadar alçalamam mümkün değil. Tamam?
Sen de istediğin kadar düğün dernek yap. Yedi düvele duyur. Ama isminin önündeki o sıfatı kaldıramazsın. Metrestin. Aa, şimdi eski metres oldun.
Emin misin gerçekten? Benim metres olduğumu.
Süleyman'ın akrabaları senden yıllarca nefret etmiş. O kadar haklılar ki. Biz kucaklaştık biliyor musun? Metres olarak.
<laughs> Aman yılan onlar be.
Bak her şeyi alabilirsin. Gerçekten. Her şey senin. Her şey. Şirket senin. Site senin. Kafe senin, restoran senin. Bunların hepsi senin. Parayla satın alabileceğin her şey senin Kudret. Ama ben senin sahip olamayacağın bir şeye sahibim biliyor musun? Süleyman'ın kalbine sahibim ben. Tamam mı?
Al, al o kalbi öyle tepe tepe kullan. Bu evlilik bitecek. Ama dua et de mezarda bitmesin. Konuşuruz nasılsa.
İrfan'la işbirliği yapıp mı bitireceksin evliliğimi? O İrfan'a söyle. Beni daha fazla beklemesin. Tamam mı? Ben Süleyman'la çok mutluyum.
Efendim Kudret Hanım.
O kadın geldi benim ofisimi bastı.
İlay mı? Ne söyledi?
Kocasıyla çok mutluymuş. Sen neyin peşindesin?
Ya hiçbir şeyin peşinde değilim ben.